Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, fallarda buluşalım diyorum. Katıl butonumu da tıklamayı unutmayın. Ayrıcalıklı fallardan yararlanın diyorum. Ve sizi bekliyorum buraya. Aboneliğimi de abone olup da oradan butona basarsanız çok sevinirim.
Katıl butonu.
Katıl butonuna ve bizimle bir daha uzun zaman geçirirseniz ve ayrıntılı fallarda buluşursanız daha zevkli saatler, daha muntazam yorumlar elde edebilirsiniz diyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum ve falıma başlıyorum efendim. Oğlak burçları için bakalım oğlaklarda neler var. Sevinçle açıyoruz, koyuyoruz kartlarımızı. Pozitif enerjilerinizi bekliyoruz. Negatifleri yolluyoruz biz bizden. Her şey güzel olsun diyoruz. Sevgiyle kucaklaşalım diyoruz. Evet. Oğlak burçları. Ne demiş atalar? Ne demiş? Gözler vardır, sözler yaratır. Sözler vardır, gözler ağlatır. Evet, böyle güzel bir sözle başlıyoruz. Evet, siz de maddiyatla başladınız. Maddi açıdan haber beklediğiniz, işle ilgili bir haber bekliyorsanız eğer Oğlak burçları, o haberiniz geliyor. Hem de tez vakitte geliyor. Böyle bir sevinçli şekilde geliyor size ve işle ilgili, maddiyatla ilgili çok güzel haberler alıyorsunuz. Sevgi konusunda da iyilikler var üzerinizde, iyi şeyler var. İyi mutluluk görünüyor size. İyi durumdasınız sevgi açısından. Fakat iyi düşünüyorsunuz. Sevdiğinizden haber alamıyorsunuz. Bir teklif bekliyorsunuz. Teklifte bir üzüntü var. Sevgiyle ilgili kararsızlığınız var. Sevdiğinizden haber alamıyorsunuz. Teklif yapmak istiyorsunuz ve onu düşünüyorsunuz yay burçları. Kumral bayanlar var yay burçlarında. Kumralsanız eğer oğlak burçları. Yay dedim pardon, deminki burca kaydım. Oğlak burcundayız. Oğlak burçlarında haberde üzüntü var. Sevdiğinizden haber alamıyorsunuz. Teklif yapacaksınız, görüşmek istiyorsunuz. Sevdiğinizde aşk dolu, mutluluk dolu kumral bir bayan var hayatınızda. Belki de sevgi konusunda iyi düşünüyorsunuz. Kalbiniz boş ya da birini bulamadınız ya da platoniksiniz, sevdiğinizi açmak istiyorsunuz. Kabul eder mi diyorsunuz? Kabul edecek gerçekten de. Çok büyük bir sevgi, çok büyük bir aşk görünüyor. Kalbiniz dolacak. Kumral bir bayanla tanışabilirsiniz. Oğlak burcu erkekleri. Kumral bayanlar var hayatınızda ve çok büyük bir aşk yaşayacaksınız. Birdenbire çarpılacaksınız. Ruh eşimi buldum diyeceksiniz. İkincilemeleriniz var. Bazı oğlakların da İkincilemeleri var. Kararsızsınız. Bir olaylardan dolayı kararsızsınız. Belki de sevdiğinizden ayrıldınız veyahut da haber alamıyorsunuz. Bir kararsızlığınız var özellikle. Böyle görüyorum ve bayan oğlak burçlarına da diyorum ki ex partneriniz varsa ex partnerinizle bir olay yüzünden ayrıldıysanız ve kararsızsınız, hayatında başka biri var mı diye üzülüyorsunuz. Fakat onun hayatında başka beraber olduğu kimse yok. O da üzülüyor ayrı olduğu için sizden. Böyle görüyorum ben ve tekrar bir barış yaşanacak aranızda. Size çok büyük bir aşkla dargınlıklar bitiyor sizde de. Büyük bir aşkla bir araya geleceksiniz. Kısa bir araşmadan sonra bir araya geliyorsunuz gerçekten de. Ve bir konuda üzüntülüsünüz. Bir şeylerden dolayı üzüntülü olanlar varsa evet, büyük bir aşkla bir araya geliyorsunuz dedim. Ama tekrar aynı şeyleri yaşar mıyız? Aynı sorunlar olur mu diye düşünüyorsanız aşkta ki sinek ası geldi. Kıskançlık olayları olabilir. Bazı sorunlar olabilir. Gereksiz dedikodular. Bu yüzden ayrılığa karar vermişsinizdir. Ama hala birbirinizi seviyorsunuz. Ve ikinci haftasından itibaren bu ayrılık bitecek. Sevgiyle bir araya geleceksiniz diye görüyorum Oğlak burçları. Gerçekten de böyle görünüyor. Maddi durumu iyi bir Oğlak burcu erkeği var burada. Maddi durumu çok iyi. Bayanlar, maddi durumu iyi bir Oğlak burcu erkeğiyle tanışabilirsiniz. Ya da eğer ki Oğlak burcu erkeğiyseniz, maddi durumunuz iyiyse maddi açıdan maddiyatınıza daha da önem katacaksınız. Maddi açıdan iş bekliyorsanız, erkek Oğlak burçları delikanlılarımız varsa ve iş teklifleri alıyorsanız ki çok güzel bir iş teklifi, çok güzel bir maddi para girişi var hayatınıza. Böyle görüyorum ve esmer bayanlarla da tanışabilirsiniz. Başladığınız işte esmer bayanlarla, genç bayanlarla tanışıp aşkınızı ilerletebilirsiniz. Böyle görüyorum. Olgun, maddi durumu iyi durumda olan bir insandan Oğlak Burcu bayanları teklif alabilirsiniz, iş teklifi ve güzel bir destek görebilirsiniz. Böyle görünüyor ve kıskançlık nedeniyle problem yaşayanlar, zaman içerisinde bazı sorunlardan dolayı kavga ettiyseniz ya da şansım kötü diyorsanız ikinci haftasından itibaren Eylül'ün Oğlak burçları şansınız dönüyor. Üçüncü haftaya şanslı giriyorsunuz. Bol şanslarla devam ediyorsunuz. Şansınız, bahtınız açık. Sevgide bir üzüntü var, bir kararsızlık var gerçekten de. Kıskançlık nedeniyle sorun yaşıyorsanız Oğlak burçları, Özellikle bayanlar diyorum, sevdiğinizden kıskançlık sebebiyle baskı gördüyseniz bu baskı iyiye dönüyor. Maddi fırsatlar, maddi açılımlar görünüyor gerçekten de ve 40-45 yaş arası olgun beyler, sevgi dolu, sevgide problem yaşıyorsanız bir olaylar nedeniyle maddi açıdan zor durumda kaldıysanız güzel bir maddi toparlanma görünüyor size. Güzel bir maddi fırsat, emeklerinizin karşılığını alacaksınız diye görüyorum. Aşk konusunda da çok şanslısınız oğlaklar. Büyük fırsatlar geliyor ayağınıza. Beraberlikte sorun yaşıyorsanız ya da sevdiğim yok, yalnızım diyorsanız, özellikle esmer 40-45 yaş arası beyler, ilişkinize son verdiyseniz, boşanalı 2-3 yıl olduysa, hayatınıza birini almak istiyorsanız, sevgide üzgünseniz gerçekten de hayatınıza birini alabilirsiniz. Küçük bir sorun yaşıyorsunuz, kararsızlığınız var. Belki sevdiğiniz biri var fakat beraber olmaya korkuyorsunuz. İkincilemeniz var. Tekrar aynı şeyleri yaşar mıyım? Geçinebilir miyim? Olur mu gibisinden ve zamana bırakmışsınız artık bazı şeyleri. Zamanla birini bulurum diyorsunuz. Gerçekten de şans kartınız çıktı. Çok şanslı bir dönem. Eylül'ün sonuna da şanslı giriyorsunuz yay burçları. İki şans kartını da kaptınız. Gönlümüzü doldurdunuz diyorum. Gerçekten mutlu zamanlar, bir husumetin sonu ve bir kararsızlığın sonu var. Evet, altın kartlarımızı çekiyoruz. Dediğim gibi aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva diyoruz. Dediğim gibi Eylül'ün ilk haftasından itibaren başlıyoruz. Böyle diyoruz Eylül ayında. Bir karar vermeme, verememe ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma. Böyle gözüküyor ve bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi, daha çok eğlenme ihtiyacı diyoruz. Üçüncü haftasında çok eğleneceksiniz. Eğlenceli günler görüyorsunuz ve Eylül ayında dinlenme ya da tatile çıkma zamanı, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır. Meditasyon çözüm sağlayabilir diyor. Bir şey yapmadan önce çok iyi düşünün. Bazılarınız yaşadığı bezgin ilişkiden çıktıktan sonra yeniden evlenmeye başlayamıyorsunuz. Yeniden evlilik yapamıyorsunuz. Birlikte olmaya bile korkuyorsunuzdur. O yüzden kendinizi arındırın. Olumsuz düşüncelerden lütfen kurtulun diyorum. Çünkü her şey çok güzel olacak. Yeni gelen aşk eski gelen aşkı bile, acıları bile unutturacak size. Ayağınız yerden kesilecek diyorum. Eylül de sizin şanslı ayınız. Umarım bol şans, bereket üstünüze olsun. Sıhhat, afiyetle kalın diyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın Oğlak burçları. Sevgiler.